Deprem sigortalarıyla ilgili olarak da Türkiye'de DASK sigortasının yapılma oranı %60 gibi bir oran yapılma oranı. Denizli'de genel ortalamanın biraz daha üstünde. Bu tabii bir olumlu bir gelişme. Ama tabii ki yeterli mi? Burası birinci derece deprem bölgesi. Tabii ki gönül ister ki evlerimizin, konutlarımızın %80, %90'ının DASK sigortasının yapılması yapılsın. Tabii ki elektrik, su, doğalgaz abonelikleri sırasında ve tapu devirleri sırasında bir mekanizma var ve DASK sigortası isteniyor. Ve bu DASK sigortası o aralarda yapılarak oranı arttırılıyor. Yalnız bunun devamı konusunda poliçenin bir sene sonrası bittikten sonra o zorunluluk kalmadığında maalesef poliçelerin yenilenmeme oranını görüyoruz. Burada poliçe zorunluluktan ziyade ihtiyaç olduğunu sigortalılarımızın ve herkesin algılaması bence önemli. Çünkü burası gerçekten birinci derece deprem bölgesi olması sebebiyle ciddi bir depremde gerçekten bu DASK sigortalarının gerçekten çok önemli olduğu görülecek. Bildiğiniz üzere DASK sigortaları ağırlıklı meskenlere yapılıyor. DASK sigortasının primleri de bakıldığında riske göre primlerinin uygun olduğunu düşünüyoruz.